Kütahya Porselen'in ellinci yıl kutlamasına hoş geldiniz demek istiyorum.
Yüzünüzün ağarması, saçlarınızın ağarmasına kadar devam ediyor ise siz çok önemli işler yapmışsınız.
Kurucu Başkanımız babam Nafi Güral'ın liderliğinde tüm tedbirlerimizi alarak, gelişmeleri yakından takip ederek çalışmaya, üretmeye, istihdam yaratmaya devam ettik.
Değerli izleyenlerimiz, yeni bir canlı yayından hepinize merhaba. Yeni tarihleriyle yirmi altı yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir'de gerçekleşecek Decor and Design Conference öncesi ısınma sohbetlerimizin üçüncüsü olan Sürdürülebilir Tasarım ile Teknoloji Transferi canlı yayını ConnectionDays Talks'a hepiniz hoş geldiniz. ConnectionDays platformun dördüncü etkinliği Decor and Design Conference bu sefer geleceğin tasarım kodlarını keşfedin ana temasıyla mimari tasarım ve iç mekanlarımıza odaklanıyor. LinkedinLive ile birlikte sekiz farklı sosyal medya hesabından aynı anda canlı yayınlanan programımıza Kütahya Porselen İnovasyon Müdürü Sayın Şule Kanca Eryılmaz'ı konuk ediyoruz. Şule Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk Murat Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler iyisiniz.
Çok sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle değerli zamanınızı ayırdığınız için ve yirmi altı yirmi yedi Mayıs tarihlerinde Kütahya Porselen'in Gold sponsorluğu için tekrardan teşekkür ediyoruz Şule Hanım.
Estağfurullah. Bizler de çok mutluyuz bu organizasyonun içerisinde olduğumuz için.
Siz, sizleri merakla bekliyor olacağız. Oradaki konuşmalarınızı da merakla bekliyor olacağız.
Hı hı.
Ben şimdi bizi izleyenlere kısa bir özet geçmek istiyorum bugün ne konuşacağımızla ilgili. Değerli izleyenlerimiz, bugün endüstriyel tasarımda üretken ve verimli olmayı ve tasarımın geleceğini konuşacağımız yayınımızda sizler de soru ve yorumlarınızla sosyal medya hesaplarımızdan eş zamanlı bizlere katılabilirsiniz. Şule Hanım, isterseniz öncelikle sizi tanıyalım, sonrasında Kütahya Porselen'i tanıyalım. Bir elli yıllık maceradan bahsediyoruz.
Evet.
Bize aktarabilir misiniz bunları?
Tabii ki. Ben kısaca kendimden bahsedeyim. Ee, ben bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum, kimya mühendisiyim. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunuyum. Ee, Kütahya e, Porselen ailesi, daha doğrusu N G Grup benim ilk iş yerim. E, dolayısıyla mesleki tecrübemi, bütün o gelişim aşamalarını yaşadığım büyük ve köklü bir şirket. E, N G Grup içerisinde, e, seramik karo üretimi, e, departmanında Ar Ge, e, müdürlüğü yaptım. on dört yıl boyunca orada görev aldıktan sonra iki bin on dokuz yılında Kütahya Porselen Grubu'na inovasyon müdürü olarak atandım. E, yine aynı çatı altındayız. Yine N G, e, Grup çatısı altında sofra eşyası grubunda görev yapmaktayım. E, şirketimize gelince, e, aslında porselen, e, bütün grubun en köklü şirketi. Biliyorsunuz bir aile şirketi, e, N G Grup. E, seramik grubu ve turizm yatırımları sonrasında gelişen süreçler. Bu altyapı içerisinde yer almaktan tabii ki de, e, bizler mutluluk duyuyoruz. E, ama seramikten sonra, e, porselen deneyimi de benim için, e, apayrı bir tecrübe. Zaten bu söyleşide de sanıyorum birlikte, e, çok fazla değineceğiz bu konuya.
Evet, doğrudur. Peki, e, şimdi porselen sektörümüzün ilk yerli üreticilerinden Kütahya Porselen ellinci yılını geçtiğimiz sene itibariyle geride bıraktı.
Hı hı.
Yılda yüz yirmi milyon, günde ise ortalama üç yüz otuz bin parça üretim kapasitesiyle ürünlerini dünyanın yetmiş iki ülkesine ihraç ediyor Kütahya Porselen ve yarım yüzyıl aşkında tecrübesi var açıkçası.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi, e, tasarımda mükemmelliği yeniden tanımladığı ürünleriyle dünya sofra kültürüne elli yıldır değer kazandıran Kütahya Porselen en yeni teknolojileriyle kazandığı ödüllerini yenilerine ekledi. Son olarak Rose ve Hypnose koleksiyonları ile dünyanın en prestijli ödül programlarından biri olan I F Design Award'da ürün disiplininde ev sofra eşyası kategorilerinde iki ödül sahibi ve Green Design ödülüne layık görüldü.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi, e, dünyanın en prestijli tasarım ödülleri bu. Herhalde bir tasarımcı olarak da en gurur duyduğumuz nokta birincisi ürünü elime aldığımızda, ikincisi de bunu, e, bir ödülle taçlandırdığımızda noktası vardır.
Doğrudur.
E, sizi öncelikle bu ödüllerden dolayı tebrik ediyorum. Nedir bu ödüllerin sırrı, başarı sırrı nedir bu ödüllerin?
Teşekkürler. E, açıkçası ben e, mühendislik disiplininden gelen biri olarak e, tasarım aslında sofra eşyasıyla birlikte bu süreçlerin birlikte e, yönetimiyle birlikte e, yol aldı. E, burada e, çok güçlü bir ekip var. Bir kere inovasyon grubunda hem Ar-Ge ekibi olarak hem de tasarım grubu olarak çok büyük bir ekip var. Dolayısıyla hem estetiğin hem de teknik anlamda e, bu altyapının birleşimiyle ortaya çıkan ürünler. Hem Rosa hem de Hipnoz. E, tabii Hipnoz'un hikayesi biraz da e, atık yönetimiyle ilgili. E, Rosa da e, tamamen son kullanıcıyla duygusal bağ kuran, yine burada tasarımda e, çok başarılı bir arkadaşımızın yönettiği e, bir sürecin eseri. E, bu e, korona sürecinde özellikle hepimizin motivasyonunu yitirdiği bir süreç, daha doğrusu korumak için direndiği bir süreç. Aslında bu ödüller bizim motivasyonumuzu oldukça tetikledi. E, tabii bunların e, başarılmasında çok büyük bir e, teknik altyapı var. Hem üretim ekiplerinin desteği var, e, hem yönetimsel destek var. Hem de bu teknoloji transferinin tasarımla birleşerek e, ürüne dönüş, dönüştüğü, aynı zamanda bizim bütün tabii ki paydaşlarımızın da e, bunda emekleri büyük. Ama bu uluslararası düzeyde aldığımız ödüller e, bu sene bizim için çok büyük motivasyon kaynağı oldu diyebilirim.
Şimdi, e, en büyük farkındalık aslında Kütahya Porselen'de yüzde yüz geri dönüşümlü geleceğe ilham veren koleksiyonlar tasarlıyor olması.
Hı hı.
E, bununla ilgili ben birkaç not aldım. Onları da aktarmak istiyorum bizi izleyenlere.
Buyurun.
Tümüyle atık materyaller kullanarak tasarlanan Kütahya Porselen'in yüksek teknoloji ve inovasyondaki gücüyle üretilen Hipnoz koleksiyonu yüzde yüz geri dönüşümle üretilmiş aslında sofralarımıza gelen bir tasarım ve bu tasarım doğal kaynakların verimli kullanıldığı sürdürülebilir bir dünya için üstlendiği sorumlulukların bir yansımasını aslında oluşturuyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi bununla ilgili kısa bir videomuz var. İsterseniz onu izleyelim.
Hı hı.
Sonrasında da bu geri dönüşümlü koleksiyonların biraz daha detayını izliyor olacağız.
Tamam.
Tümüyle atık materyalleri kullandığımız yüzde yüz geri dönüştürülmüş porselen üretimimizi gururla sunarız. Aura ve Arp serilerimizin üretiminde kullandığımız renkli ham maddelerin atıklarını geri dönüşüme kazandırarak Hipnoz serisini hayata geçirdik. Hipnoz serimiz, geleceğe ilham veren, doğaya sonsuz saygı duyan ve hipnotik etkiyi hissettiren eşsiz bir döngü. Daha yaşanabilir bir dünya için sürdürülebilir projelerimizle yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Çünkü biz elli yıldır dile getirdiğimiz gibi doğayı ve sağlığı koruyoruz.
Bu Hipnoz koleksiyonu aslında e, Green Design e, ödülü var. E, çevreci bir ödül e, ile taçlandırılmış bu koleksiyon.
Evet.
E, nedir bu e, yüzde yüz geri dönüşümlü atıklardan oluşturulan koleksiyonlar? Bunun biraz detayını anlatabilir misiniz? Çünkü artık e, dünyada en çok konuşulan nokta çevreci olmak ve yenilenebilir enerjiler, yenilenebilir atıkları işte tekrardan e, sektöre kazandırabilmek.
Tabii.
Tasarımlar da burada çok ön plana çıkıyor bu noktada. Siz e, burada ne gibi farkındalık projeler üretiyorsunuz?
Ee, şimdi Murat Bey, geleneksel olarak aslında porselen üreticilerinin odağı e, beyaz porselen. E, renkli, yani bünyesi renkli dediğimiz renklendirilmiş bünye ile üretilen ürünler aslında yeni bir trend. E, Kütahya Porselen'in de bu anlamda e, çıkardığı yeni koleksiyonlar vardı. Bunların, hatta bunlar da Design Week ödüllerini aldılar. Bu e, ürünlerin üretimi esnasında oluşan atıklar bizim için aslında bir e, fikrin doğuşuydu. Çünkü bunları normalde e, o prosesin e, standart atığı şeklinde e, e, kullanılması e, aslında muhtemel değildi. Fakat e, bunun e, renkli bu ürünlerin e, atılmasından ziyade farklı bir üretimin girdisi olması fikri bütün ekip arkadaşlarıyla bizim e, istişarelerimiz sonrasında gelişti ve bundan bir ürün yaratma fikri doğdu. E, bunun dışında bütün e, aslında son tüketicinin artık dikkat ettiği bir husus var. Bu tekstilden bütün sektörlere yansıyan e, bir parametre. E, bizler e, sorumlu üretim için ne yapıyoruz? Ya da müşteri bu ürünü tercih ederken e, doğaya zarar veriyor mu? Dolayısıyla e, bu atıkları kullanarak videoda da izledik. E, yeni bir ürün yaratma fikri doğdu ve biz tamamen sıfır atık mantığıyla e, bu atığı tamamen e, üretim içerisine kazandırmış olduk. Aynı zamanda e, taklidi zor e, ve her biri e, birbirinden farklı olan bir ürün gamı yaratmakla da aslında e, o hipnotik etkiyi bütün son kullanıcıya hissettirmiş olduk.
Bir de ben aslında şunu da söylemek istiyorum. Tasarım dili artık değişmeye başladı. Şimdi sizin değindiğiniz noktalara geldiğimizde peki endüstriyel tasarımlar e, çevreci etkiyle e, birleştiğinde gelecekte nereye doğru evrilecek?
Evet.
Yani artık biz çevremize daha duyarlı, daha e, yeşil endüstriyel tasarımlar mı göreceğiz? E, ne yöne doğru evriliyor endüstriyel tasarımın geleceği sizce?
Yani aslında bütün ürünler üretilirken geçmişteki kaygı ekonomik kaygılardı. Bunun dışında üretim ve verimlilik esastı. E, fakat artık kaynakların, kısıtlı kaynaklar ve e, büyüyen e, ihtiyaçlar nedeniyle aslında kaynakların etkin kullanımı hepimizin e, odağı olmak zorunda. Çünkü gelecek nesillere e, bu kaynakları e, hakkıyla aktarmak durumundayız. Dolayısıyla artık temel parametre verimlilik ve üretim tabii ki önemli. Çünkü kazanmak için üretmeniz gerekiyor ve verimli üretmeniz gerekiyor. Ama tüm bunları yaparken o ekolojik döngü içerisinde e, sorumlu üretimi de gerçekleştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ben bütün tasarım anlayışının, üretim anlayışının sizin de söylediğiniz üzere e, bu ekolojik döngünün bir parçası e, olmanın odağında yürüyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla artık tasarımlar aslında sürdürülebilir tasarımlar. Bu anlamda da zaten tekstilden işte kozmetiğe, bütün sektörlerde bu sürdürülebilir tasarımlara dair e, izler var.
E, N G Holding'in kurucusu Nafi Güral'ın çok güzel bir sözünü ben e, okudum ve onu burada söylemek de istiyorum.
Hı hı.
Bizim için zoru başarmak kolaydır, imkansızı başarmak azim ister demiş kendisi. Bence çok da güzel bir noktaya da değinmiş. Hatta bununla ilgili de e, şirketinizin özellikle Ar Ge yatırımları, tasarım merkezi ve teknoloji yatırım kısımları, inovasyon çalışmaları ön plana çıkıyor. Bununla beraber bir de sizin şirketinizin sosyal sorumluluk projeleri de var aslında. Mutfaklara gelen birçok böyle noktada e, insanlara gastronomi anlamında aslında eğitimler ve seminerler de veriyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Biraz bunlara da değinebilir misiniz? Yani biz sadece sizlerin aslında Kütahya Porselen ürünlerini kullanmıyoruz. Bununla alakalı bir eğitimler de alınıyor gastronomiyle alakalı. Bu noktada söylemek istediğiniz nelerdir bize?
Evet. Özellikle o e, gastronomi alanında, otel ve horeca alanı dediğimiz e, alanda e, tabii ki bütün paydaşlarla paslaşarak çalışmalar devam ediyor. Ama sosyal sorumluluk projeleri dediğinizde gerçekten çok güçlü bir organizasyon, e, N G Grup olarak çok güçlü bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, hem Nafi Güral Eğitim Vakfı olarak eğitim anlamında yapılan sosyal sorumluluk projeleri hayata geçmiş durumda. Hem de Yönetim Kurulu Başkanımız Sema Hanım'ın e, bu anlamda hassasiyeti e, zaten takdire şayandır. Bu anlamda yürüyen projeleri var. Hem e, çevrecilik anlamında hem e, çocuklar, sağlık ve e, kadın dayanışması anlamında yürüyen e, birçok sosyal e, projemiz de devam etmekte.
Evet. Şimdi bir de sizin çıkardığınız aslında sizin tasarım sorumluluğunuzda olan Galaxy koleksiyonu da var.
Evet.
Biraz buna da, biraz buna da değinmek istiyorum. Nedir Galaxy koleksiyonun farklı kılan ve onu diğerlerinden ayırtan en önemli nokta nedir sizce?
Aslında Galaxy koleksiyonu tamamen teknoloji transferinin temsili. Hipnoz da atık yönetiminin temsili diyebiliriz. E, Galaxy projesi de e, bu seramik karo üretiminde kullanılan farklı teknolojilerinin sofra eşyasına adaptasyonuyla ortaya çıktı. E, Galaxy'nin e, formunun amorf oluşu aslında bize evrendeki düzensizliği anımsattığı için de ona Galaxy ismini koyduk. E, fakat teknolojik anlamda düşündüğümüzde patent başvurusu da var bu ürünün. E, tamamen e, dünyada ilk kez kullanılan bu mix granül teknolojisiyle üretilen ve teknoloji transferinin gerçekleştiği bir proje. O da German Design Award ödülünü aldı.
Peki.
O da bizi çok mutlu etti.
Süper. Süper, harika, tebrikler. Aslında yani en önemli nokta bu tasarımların aslında taçlandırılması. Burada da ödüller devreye giriyor.
Evet.
Eminim çok da keyif almışsınızdır bu ödülleri alırken.
Kesinlikle.
Şimdi sizin söylediğiniz bir nokta var. Bir dergide okumuştum bunu. Yakın gelecekte sektörün en önemli itici güçleri hiç şüphesiz inovatif, teknolojik ve sürdürülebilir tasarım olduğunu dikkat etmişsiniz.
Evet.
Gastronomi dört sıfır kavramının takibi ve hizmet sektöründeki etkilerinin incelenmesi sofra eşyası üretim sektöründeki yeni potansiyelleri belirleyecektir demişsiniz.
Evet.
Bu gastronomi dört sıfır nereden geliyor? Bu bizim bildiğimiz dördüncü sanayi devriminin bir çıkış noktasıyla beraber takibini mi acaba e, nitelendiriliyor burada?
Hı hı.
Nedir bu gastronomi dört sıfır?
Aslında Endüstri dört sıfırla başlayan bu dijitalleşme ve otomasyon süreci bütün sektörleri etkilemekte. Hizmet sektörü de dahil buna. Aslında bunu hep bu üretim, fiili üretim sektörleri dikkate almakta ama hizmet sektörü de kesinlikle Endüstri dört sıfırdan etkilen, etkilenmektedir. Gastronomi dört sıfırda e, kesinlikle gelişen ve incelenmesi gereken bir alan. E, çünkü hizmet sektörü e, artık e, günümüz günümüzde e, kesinlikle değinilmesi gereken ve ilerleyişinin otomasyonla ya da dijitalleşmeyle müşteri tecrübesine yansıtılması gereken bir alan. Bununla alakalı emek yoğun bir sektör olduğu için aslında porselende bir noktaya kadar dijitalleşmeden bahsedebiliyoruz ve otomasyondan. O el emeği ve işçiliği e, kırmak mümkün değil çünkü hepsinde mutlaka e, çalışanın elinin değdiği bir proses yönetimi gerçekleşiyor. Ama gastronomi dört sıfır dediğimiz noktada bu dijitalleşmeyi mutlak suretle e, hem paydaşlara yaymak gerekiyor. Bu da e, sunduğunuz sofralardaki dijital ortamlar ya da onlara o keyifli sofraları dijital ortamda iletmek gibi mutlak surette hizmet sektörünün de bu alana eğilmesi gerekiyor.
Peki benim kişisel sorum size, bu dördüncü sanayi devrimi Endüstri dört sıfır Kütahya Porselen'le ne kadar bağdaştırıyorsunuz? Yani üretim proseslerinizi artık bu dijitalleşme süreçlerini ne kadar entegre ettiniz? Bunu da ben çok merak ediyorum. Bu tamamen benim kişisel sorularımdan bir tanesi. Bir de siz tasarımcı olduğunuz için on yıl önce kullandığınız metodolojiyle şimdi kullandığınız metodoloji arasında ne gibi farklılıklar var?
Hı hı.
Tasarımın geleceğini de düşündüğünüzde, teknoloji araçlarını da düşündüğünüzde bunların sizin hayatınıza etkisi ne yönde değişti?
Hı hı. Özellikle baskı sistemlerinde zaten dijital mürekkep yatırımları, e, tüm hızıyla devam etmekte. E, karo üretiminde zaten bu dijital aplikasyonlar, e, çok hızlı bir şekilde adapte edildi ama sofra eşyasında, e, bu dijital mürekkep uygulamaları şu anda, e, yapılan yatırımlarla beraber, e, tamamen üretime yansımış durumda. Ama otomasyon sistemi dediğiniz noktada bu paketleme sistemlerinde, e, otomasyon kullanılıyor. E, ama hat üzerinde ürün ilerlerken tabii ki de, e, elin değdiği ve emek yoğun bir sektör olma özelliğini, e, bence, e, sürdürecektir. Yani bu porselenin olmazsa olmazı.
Peki, e, LinkedIn'den bana bu yayının, e, afişini yayınladığımda bir soru gelmişti, e, bir müşterimizden.
Hı hı. Buyurun.
Şimdi ben onu da paylaşmak istiyorum. Tasarıma başlamadan önce müşterilerinizin nasıl bir ürün beklediğini nasıl analiz ediyorsunuz? Neye göre tasarımlar ş-, şekillendiriyorsunuz? E, hangi aşamalarda müşterinizin ne beklediğini nasıl ölçümlendiriyorsunuz gibi bir soru gelmişti. E, Kütahya Porselen gerçekten son kullanıcılarına, e, yeni bir koleksiyon çıkarmadan önce nelere dikkat ediyor? Hangi aşamalara dikkat ediyor? Ve, e, akabinde de siz bir tasarımcı olarak, e, hangi noktaları cımbızlıyorsunuz ve yeni koleksiyon burada devreye giriyor?
Aslında bu işin sahibi, e, birçok ekip arkadaşım var. Çünkü bir pazarı koklayanlar var. E, bir de aynı zamanda trend analizini yapanlar var. Farklı pazarların tabii ki farklı talepleri ol-, olmakta. Ama önemli olan o trend analizini yapıp, e, geleceği görmek. E, dolayısıyla, e, bütün bu, e, eğilimleri, teknolojik eğilimleri ya da estetik eğilimleri takip edip bunu işte ürüne yansıtıp, e, son kullanıcıya sunmak için de, e, a-, aşağı tarafta aslında büyük bir altyapı çalışması var. E, bu anlamda pazarlama ekiplerinin çabası büyük ve ürün yönetimi ekiplerinin çabası büyük. Aslında, e, deneyimi henüz hayal bile edemediği şeyleri, e, son tüketiciye sunmak bizim işimiz. Yani onun beklentisini değil, beklentisinin ötesini ona sunabilmek. E, bu anlamda da çok ciddi analizlerin yapılması, teknolojilerin takip edilmesi, e, dünyanın işte eğilimlerin takip edilmesi, e, bizim için en doğru kriterler.
Şimdi burada, e, başka bir noktaya da geleceğim sizin bu son söylediğiniz kısımla ilgili. yetmiş iki ülkeye ihraç ettiğiniz ürünleri düşünürsek, koleksiyonları düşünürsek tabii ki her ülke koleksiyonların talep edilmesi, e, ihraç edilmesi farklı noktalara evrilmiştir.
Evet.
Bunları nasıl analiz ediyorsunuz bir tasarımcı gözüyle? Almanya'daki müşterilerinizin X koleksiyonuyla daha fazla talep etmesi, İngiltere'deki müşterilerinizin Y koleksiyonu daha fazla talep etmesi ve bir sonraki aşamada siz bu koleksiyonları revize etmenizle ilgili ülke bazlı analizler yapıyor musunuz? Müşterilerinizin hangi koleksiyon daha fazla e, yatırım verdiğini, hangi koleksiyon daha fazla cezbettiği gibi e, tasarım gözüyle baktığınızda bunları değerlendiriyor musunuz?
Tabii ki pazar bazlı analizler yapılmakta. Ama siz de takdir edersiniz ki her sektörde yürüyen lokomotif ürünler var. Yani, e, o organizmayı ayakta tutan lokomotif ürünler var. Ama bizim hedefimiz, grup olarak hedefimiz tabii ki katma değerli ürünleri ortaya çıkarabilmek. Yani o standart, herkesin yapalı, yapabildiği ürünlerden ziyade teknolojiyle ön plana çıktığımız, e, ve, e, katma değerli ürünleri piyasaya sunabilmek. Bütün kaygımız bu.
Peki son olarak e, Şule Hanım, sizin aktarmak istedikleriniz, benim not aldığım konuları ben konuştum, sordum size ama sizin aktarmak istedikleriniz noktalar varsa son olarak onları da sizden alalım.
Hı hı.
Sonrasında da yayınımızı ufak bir şekilde kapatıyor olacağız. E, nedir sizleri e, devamlı e, kullan, kullanan müşterilerinize aktarmak istedikleriniz mesajınız var mı?
Ya açıkçası, e, sofra eşyası sektörü olarak bizim bir misyonumuz var. O da sağlık ve hijyen. Dolayısıyla olmazsa olmaz ve son tüketicinin mutlak surette dikkat etmesi gereken, e, madde de bu. Bütün bizim, e, araştırma ve geliştirmelerimiz, ürün tasarımlarımız aslında bu otak, odakta gelişmekte. Bütün, e, trendleri takip edebilirsiniz, teknolojiyi takip edebilirsiniz ama porselenin gerçeği tamamen sağlıklı ve hijyenik ürünler olması. Dolayısıyla tabii ki son tüketicinin de buna dikkat etmesi gerekiyor. E, o yüzden, e, diyorum ki teknolojiyi takip ederken, e, mutlaka değerlendirirken son tüketici olarak, e, üreticilerin, e, altyapısına, gücüne, gerçekten sağlıklı ürünler ortaya sürüp sürmediklerine mutlaka dikkat etsinler.
Peki, e, çok teşekkürler Şule Kanca Eryılmaz, Kütahya Porselen İnovasyon Müdürü. Bugün kendisiyle sürdürülebilir tasarım ile teknoloji transferini konuştuk. yirmi altı yirmi yedi Mayıs'ta gerçekleşecek olan, online gerçekleşecek olan Decor and Design Konferans'a connection days nokta com'dan ücretsiz kayıt olabilirsiniz ve bu deneyimi yirmi altı yirmi yedi Mayıs'ta bizlerle beraber yaşıyor olabilirsiniz. Yayında bizleri izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bir başka yayında tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.